Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu arkadaşlar Yalçın kardeşime çekiyorum. Aksaraylı kuşsever. Şu anda dumanlıyı uçuyorum arkadaşlar, yavru. İlk kez teki uçuyor. 3-4 dakika oldu uçalı. Belki 5 dakikayı da geçmiştir. Saate bakmadım. Biraz geç geldim işte. Hemen aceleyle çıkardım. Şu tarafta uçuyor. İlk kez arkadaşlar teki uçuyor bu. Böyle yüksekten falan böyle ufaktan bir şeyler yapacak herhalde. Yüksekte arkadaşlar. Bayağı yüksekte uçuyor şu anda. Geniş de uçuyor. Sağa solu tanımaya çalışıyor. Hani yükseliyor böyle. Biraz da açılıyor bu arada. Bayağı bir sağa solu falan keşfediyor böyle. Sürekli her gün bir bölgede uçuyor böyle. Yavaş yavaş arkadaşlar havada patlayacak bu. Ondan sonra alçalacak böyle. Şu anda bir de altında kuş falan da yok. Yok, ben bundan çok umutluyum arkadaşlar. Bundan umutluyum bu arada. Şöyle kuşları falan çıkartacağım arkadaşlar. Bir saniye durduracağım. Altına kuşları serdim geldim arkadaşlar. Hala şu anda yüksekte, kuşları görmedi daha. Bu arada Murat abi de kelebekleri uçuruyor. Siz nereden kalktınız ya? Şu anda Murat abi yok orada gerçi. Ana babası çatıya gitti arkadaşlar. Oradan kalktılar. Onları görür alçaltır kendini en azından. Şöyle şuradan. Nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Çok yüksekte arkadaşlar böyle hani.
Bir 6-7 dakika oldu. Belki daha fazla. Altına kuş serdim böyle. 5 dakika falan, 5-6 dakika falan oldu kuşları serdim. O yüzden kuşlar da görsün. Normalde 10 dakikada falan ama daha işte dediğim gibi ilk kez teki uçurduğum için biraz daha erken serdim. Ortalama bir 15 dakika falan uçuyor arkadaşlar. 15-20 dakikayı falan deviriyor. Yanında kuş oldu mu yarım saat 40 dakikayı falan da deviriyor. Yarım saat falan gördüm. 40 dakikayı zorluyor. İşte dediğim gibi ilk kez teki uçuruyorum. Hata yapması her şey şu anda normal görüyorum. Çünkü ilk kez tek uçuyor. Öyle kısarak geliyor. Döndü. Dediğim gibi arkadaşlar ortalama 10 dakikanın üzerinde şu anda uçuyor. Şöyle ana baba çat çat falan yapıyor. O da kıstı kendini. Heyecana geldi arkadaşlar. Pırıltıyı görünce heyecana geldi. Ben bunu ne zaman teke aldım arkadaşlar? Hani niye teke aldım? Ne için teke aldım onu söyleyeyim. Çünkü inerken taklalı indiği zaman ben teke geldim demek istiyor. Artık beni tek uçur diyor. Bir de hani grupta uçurduğu iki kardeş uçuyor zaten. İkisi de artık dağınık uçuyor. Biri sağda uçuyor, biri solda uçuyor. Hani çünkü belirtilerini gösteriyor. Tek uçuyor, yani tek uçurulması gerektiği zamanı söylüyor kuş kendi kendine. Hani yaptıklarıyla sadece dilini bilmek arkadaşlar. Hadi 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 koçum benim. Aferin aferin. Yok yok çok güzel olacak inşallah, atmacaya falan vermesek. Çünkü çok yüksekte uçuyorlar. Anne baba da bunlar arkadaşlar. İki kanat bir kuyruktan gelen kuşlar bunlar arkadaşlar bu arada.
Böyle tek uçurduğunuzda arkadaşlar birkaç sefer daha hani uçuşunda 5-6 sefer daha hata yapabilir. Ondan sonra hata yapmaması için gayret göstermeniz gerekiyor. Çünkü dikkat etmeniz gerekiyor. Hani altına kuş serin indirmek için onu uğraştırın böyle. Hani başka yere inmemesi için. Erkenden insin böyle. Başka yere inmemesi için. Diğer kardeşini de bizim çolak kuşumuzdan beraber uçuracağım. Onlar şu anda içeride. Yok, onu da dışarı çıkardılar. Şu anda dışarıda. Bu arada arkadaşlar Miro kuşumuz da maşallah maşallah kızıma. Bu arada arkadaşlar %70 %80 dişi olacak. Ha benim nazarımda dişi bir kuş. Keşke erkek olsaydı. Çünkü buna yakın bir renkte de Barulabi de var. Bu erkek olsaydı veya o dişi olsaydı. Hayır hayır, sakın sakın çatıya yelkendi arkadaşlar. Hemen şunlara bir pırıltı vermem lazım. Yoksa çünkü çatıya inecek. Hadi hadi ana baba, hadi ana baba. Hadi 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 hadi. Hadi çık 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 çık. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Yavru kalkma, sen kalkma. Çünkü inmeye yelkendi arkadaşlar. Ay bebe. Kalkmayacaktın yavru. İnşallah kalkmaz. Yoksa uçuma verecek kendini. Umarım kalkmadı. Aynen öyle kalktı arkadaşlar. Çok kötü oldu. İnşallah iner hemen. Hadi in, hadi hadi hadi. Aferin. Bakın bu da artık daha teke gelmek üzere. Ve hanımefendi kendini şu anda bayağı yükseltti böyle. İşte video çekerken arkadaşlar kuş uçurmak gerçekten çok zor. Çok sıkıntılı. Orada bir mavi, bizim mavi. Ha, bizim mavi burada. Murat abi kuşlar çıkardı o zaman.
Bak oradan kısıyor. Kendine ufaktan böyle hani yer yapma peşinde bu arada da. Şimdi buradan bir artık yorulduğunu söylüyor. Sürekli pırıltı alanı yapmam lazım ona. Çünkü artık başka yere gitmemesi gerekiyor. Ben diğer tarafta açmam lazım. Bir saniye durduracağım arkadaşlar çünkü başka yere yatmaması için uğraşıyorum. Arkadaşlar bayağı pırıltı verdim. Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Kuşların hepsini dışarı çıkardım. Şu anda nerede görmüyorum. Umarım bir yere atmadan atmamıştır.